Vehhabiler Hıristiyan gibi inanıyor. Sual: Hristiyanlar da Vehhabiler gibi Tanrı gökte diyorlar. Bu inanç İncil'lerde var mıdır? Cevap: Hazreti İsa'nın göğe çıkıp Allah'ın sağına oturduğu ve Allahü Teala'nın gökte olduğu inancı Hristiyanlığa sonradan sokulmuştur. Hristiyan İngilizler tarafından kurulan Vehhabi inanışına göre de Tanrı gökte, Hazreti Muhammed de sağ tarafında oturmaktadır. Kitabül Arş isimli Vehhabi kitabında Allah arşın üzerinde oturur. Yanında Resulullah'a da yer bırakır deniyor. Hristiyanlıkla Vehhabiliğin bu konuda da birbirine benzemesi tesadüf değildir. Ehl-i sünnet alimlerinin hepsi Allah mekandan münezzeh buyuruyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Allahü Teala zamanlı, mekanlı, cihetli değildir. Bir yerde, bir tarafta değildir. Zamanları, yerleri, yönleri O yaratmıştır. Cahiller onu arşın üstünde veya yukarıda gökte sanır. Arşı da, yukarısını da, aşağısını da O yaratmıştır. Sonradan yaratılan bir şey, kadim, ezeli olana yer olamaz. Allah madde, cisim ve hal değildir. Benzeri, ortağı, zıddı yoktur. Bildiğimiz, düşünebileceğimiz şeyler gibi değildir. Nasıl olduğu anlaşılamaz, düşünülemez. Hatıra gelen her şey yanlıştır. O kainatın ne içinde ne de dışındadır. İçinde dışında olmak, var olan iki şey arasında düşünülür. Halbuki kainat hayal mertebesinde yaratılmıştır. Hayal mertebesindeki alemin devamlı var görünmesi Allah'ın kudretiyle oluyor. Bir filmdeki cansız resimler aynen canlı gibi hareket etmektedir. Bir kimse hayal kursa, hayalinde çeşitli işler yapsa, bu kimse hayalinin içindedir, dışındadır denemez. Çünkü hayal gerçek değildir. Rüya da hayale benzer. Rüya gören kimse rüyasının ne sağındadır ne solundadır. Rüyasında gözsüz görür, kulaksız işitir, dilsiz konuşur, yer, içer, hatta rüyasında rüya bile görür.
Allahü Teala'nın kudretiyle hep devam etse, insan rüyayı gerçek bilir. Rüyadan başka hayat yok zanneder. Bu dünya hayatı da bir rüyadan ibarettir. Demek ki kainat, hayal mertebesinde yaratıldığı için bize var gibi görünmektedir. Ezeli ve ebedi var olan yalnız Allahü Teala'dır. O halde Allahü Teala hayal olan bu kainatın içinde dışında denemez. Ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki, Allah yukarıda, aşağıda, yanda değildir. Her varlık arşın altındadır. Arş ise onun kudreti, kuvveti altındadır. O arşın üstündedir fakat bu arş onu taşıyor demek değildir. Arş onun lütfu ve kudretiyle vardır. O ezelde, sonsuz öncelerde nasılsa şimdi hep öyledir. Arşı yaratmadan önce nasıl idiyse, ebedi sonsuz geleceklerde de hep öyledir, onda değişiklik olmaz. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, Allahü Teala mekandan münezzehtir. Ehli batıl, istiva, veç, yed gibi kelimeleri tevil etmedikleri için sapıtmışlardır. Allah'ın arşı istiva etmesi, arşı hükmü altına alması demektir. Hükümdar Irak'ı kansız olarak istiva etti demek, Irak'ı kansız olarak ele geçirdi demektir. Bu sapıklıklarına da selefin yolu diyerek selefi salihine, yani eshaba ve tabiine iftira ediyorlar. Yedullah'taki yed kelimesini el gibi düşünmemeli. Mesela falanca şehir, filanca valinin elinde denilince, o şehrin valinin elinin içinde değil, onun idaresi altında olduğu anlaşılır. İstiva, veç gibi kelimeler böyle tevil edilir. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyuruyor ki, Allahü Teala zamanlı ve mekanlı olmadığı için hazır ve nazırdır sözü mecazdır. Yani zamansız ve mekansız, hiçbir yerde olmayarak hazırdır, bulunur ve nazırdır, görür demektir. Allahü Teala'nın bütün sıfatları zamansız ve mekansız olduğu gibi, hazır ve nazır olması da zamanla ve mekanla değildir. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri de buyuruyor ki, müteşabih ayet ve hadisler kısa veya uzun olarak tevil olunur. Yani Allah'a yakışacak mana verilir. Mesela arşa istiva eden Allah nerede olursanız olun sizinle beraberdir mealindeki ayet için bu ayette ne murad edilmişse öylece inandım demeli. Allah'ın ilmi bizim ilmimize benzemez. Onun istivası da bizim istivamıza benzemez. Beraber olması bizim beraber olmamıza benzemez demelidir.
Selefiler bu ayetin beraber olma kısmını tevil ettikleri halde istiva kısmını tevil etmiyorlar. Böylece Allah'a mekan ve acizlik isnat ediyorlar. Allahü Teala hiçbir mahluka benzemez ve noksan sıfatlardan da münezzehtir. Beraber olma ayetini bir kimsenin bir kimseyle beraber olması gibi zannetmek küfür olur. O zaman mahluka benzemiş olur. O her yerde demekle de mekan isnat edilmiş olur. Allah'ın mekana ve oturmaya ihtiyacı olur mu? O hiçbir şeye benzemez mealindeki ayet nasıl inkar edilir? İki ayeti kerime meali de şöyledir. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura suresi on birinci ayeti. Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih eder, kemal sıfatlarla tavsif ederim. Yunus suresi onuncu ayeti. Yanlış düşünenlere cevaplar. İbn Teymiyeci diyor ki, İbn Kayyım en-Nuniye şiirinde Allah arşa oturdu diye açıklıyor. Cevap: İbn Kayyım, İbn Teymiyye'nin talebesidir. Onun açıklaması ölçü olamaz. Çünkü hocasının mücessimeden olduğunu ehl-i sünnet alimleri bildiriyor. Dört mezhep imamı ne demiş? İmam-ı Gazali ve İmam-ı Rabbani ne demiş? Bunlar önemli. Hepsi de Allah mekandan münezzeh diyor. Bunu önceki yazıda açıklamıştık. İbn Teymiyeci diyor ki, Ehl-i sünnet vel cemaate göre Yüce Allah'ın kendi zatı hakkında haber verdiği şekilde arşı, üzerinde yüce zatının bildiği bir keyfiyetle yarattıklarından ayrı olmak üzere istiva etmiştir. Nitekim İmam Malik ve başkaları da istiva haktır ancak keyfiyeti meçhuldür. Nasıllığı bilinemez. Ehl-i sünnet vel cemaat, onun arşın üzerinde oluşu herhangi bir mahlukun bir başka mahlukun üzerinde oluşu gibidir demiyor. Burada ve Allah'ın diğer sıfatlarında da uydukları kaide şudur. Onun benzeri hiçbir şey yoktur ve o her şeyi işitendir, görendir. Cevap: Şu açıklaması bile kendisini tezata düşürüyor. Madem Allahü Teala insanlara hiç benzemiyor, onun benzeri yoktur. O halde nasıl Allah arşta oturuyor denebilir? İstiva insanların oturması gibi nasıl kabul edilebilir? Kendisi de itiraf ediyor ki ehl-i sünnet alimleri istiva haktır, keyfiyeti meçhuldür. Yani nasıl olduğu bilinmez dedi. Peki meçhul olan, bilinmeyen şey hakkında nasıl kesin konuşulabilir? İbn Teymiyye bu meçhulleri bilinmeyenleri kesin olarak söylüyor. Allah oturur, yürür, iner çıkar diyerek mücessime fırkasından olduğunu gizlememiştir. Bunun için ehl-i sünnet alimleri ona kafir demiştir. İmam-ı Gazali Hazretleri istiva ve yet kelimelerini şöyle açıklıyor.
Allahü Teala mekandan münezzehtir. İstiva demek arşa hükümran olması, arşı hükmü altına alması demektir. Hükümdar Irak'ı kansız olarak istiva etti demek, Irak'ı kansız olarak ele geçirdi demektir. Yedullah kelimesindeki yed kelimesini el gibi düşünmemelidir. Mesela falanca şehir, filanca valinin elinde denilince, o şehrin valinin elinin içinde değil, onun idaresi altında olduğu anlaşılır. İstiva, veç gibi kelimelerde böyle tevil edilir. İbn-i Teymiyeci, Bektaşi'nin yaptığı gibi Hadid suresinin dördüncü ayetinin yarısını almış. Nerede olsanız o sizinle beraberdir kısmını gizleyerek şöyle yazmıştır. O gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra da arşa istiva edendir. Hadid suresi dördüncü ayeti. Halbuki ayet tam olarak Vehhabi mealine göre şöyledir. O gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arşa istiva edendir. Yere gireni ve ondan çıkanı, gökten ineni ve oraya yükseleni bilir. Nerede olsanız o sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görür. Hadid suresi dördüncü ayeti. Diyanet'in mealinde ise arşa istiva eden yerine arşa hükmeden denmiş. Doğrusu da budur. Vehhabi meali de yanlış değildir ama istivayı arşta oturuyor gibi tevil etmek yanlıştır. Nerede olsanız o sizinle beraberdir kısmı da tevil edilmezse, haşa Allah her yerde, herkesle beraber anlaşılır. Ehl-i sünnet alimleri Allah mekandan münezzeh diye açıklamışlardır. İbn-i Teymiyeci de ayetin bu kısmını tevil ediyor da ilk kısmını tevil etmiyor. Halbuki ayet müteşabihtir, tevili gerekir. İbn-i Teymiyeci ayetleri değiştiriyor. Denize düşen yılana sarılır. İbn-i Teymiyeci de yalana sarılıyor. Bir ayeti şöyle değiştirmiş. Allah semadan bütün dünya işlerini idare eder. Secde suresi beşinci ayeti. Cevap. Vehhabi meali bile şöyle diyor. Allah gökten yere kadar her işi yönetir. İbn-i Teymiyeci gökten yere kadar olanları idare etmeyi gökten idare diye değiştiriyor. Bir ayeti de şöyle değiştirmiş. Üstlerindeki Rablerinden korkarlar. Nahl suresi ellinci ayeti. Halbuki Diyanet'in mealinde şöyle deniyor. Fevklerinde olan Rablerinden korkarlar ve emrolundukları şeyleri yaparlar. Nahl suresi ellinci ayeti.
Rablerinden korkan kim? Ayette geçen fevk ne demek? Fevk, rütbesi üstün demektir. Peygamberler insanların fevkindedir. Allah ise peygamberlerin de meleklerin de fevkindedir. Hasan Basri Çantay, kahir ve hakim olan Rablerinden korkarlar diyor. Muteber tefsirlerde ise şöyle deniyor. Kendi güçlerinin üstünde olan Rablerinin gücünden korkarlar. Çünkü helak edici azap gökten iner. Melekler yeryüzünden yukarıda olmalarına rağmen korktuklarına göre yerdekilerin daha önce korkması lazım gelir. Burada meleklerin olduğunun delili, ayetteki emrolundukları şeyleri yaparlar ifadesidir. Meleklerin hepsi emre uyar. İnsanların hepsi emrolunana uymazlar. İbn-i Teymiyeci gökteki Allah diyerek şu ayeti de yazmış. Göktekinin sizi yere geçirmesinden, taş yağmuruna tutmasından emin mi oldunuz? Mülk Suresi on altı on yedinci ayetler. Cevap: Göktekinin kim olduğunu açıklamadan önce şunu bildirelim. Nasıl Amerika ile Türkiye birbirinden farklı yer ise, dünya ile gök, gök ile arş birbirinden çok farklıdır. Yedi kat sema vardır. Hepsinin üstünde arş vardır. Haşa Allah arştaysa, gökte demek doğru olur mu? Gökte denirse o zaman arşta denir mi? Aralarında muazzam uzaklık vardır. Dünya gezegenlere göre bile çok küçüktür. Hele göklere göre nokta bile değildir. Gökte olan bir şey yerde niye olmasın ki? Bu tam bir tenakuzdur. Ayette bahsedilen gökteki kelimesi için Vehhabi meali bile ehl-i sünnete uygun olarak diyor ki, alemin tedbiriyle görevli olan meleklere işaret bulunduğu belirtilmekle beraber, asıl fiili yaratan ve cezayı veren Cenab-ı Allah'tır. Her şey onun izni ve emriyle meydana gelmektedir. İmam-ı Beydavi ise, sizi yere batıracak veya sizi taş yağmuruna tutacak olan Allah'ın bu alemin tedbirine müvekkel kıldığı melekten emin misiniz diye açıklıyor. Canımızı ölüm meleği Hazreti Azrail aldığı halde ayette buyruluyor ki, Allah ölümüne hükmettiği kimselerin canını alır. Zümer Suresi kırk ikinci ayeti. Allahü Teala bu işi müvekkel kıldığı ölüm meleğiyle yapar. İşte ayeti kerime meali. Öldürmek için vekil yapılmış olan melek sizi öldürüyor. Secde Suresi on birinci ayeti. Canımızı alan da, gökten taş yağdıracak olan da Allah'tır. Ama bunu meleklerine yaptırır. Görüldüğü gibi göktekine Allah demek ne kadar yanlıştır.
İbn Teymiyeci, Firavun'a da sarılarak şu ayeti yazmış. Firavun, ey Haman, bana yüksek bir kule yap, belki göklerin yollarına erişirim de Musa'nın tanrısını görürüm. Doğrusu ben onu yalancı sanıyorum dedi. Böylece Firavun'a yaptığı kötü iş süslü gösterildi ve yoldan saptırıldı. Firavun'un tuzağı tamamen boşa çıktı. Mümin Suresi otuz altı otuz yedinci ayetler. Cevap: Firavun'un Allah'ı gökte sanması bir delil mi? Hem ayette Firavun'un yaptığına kötü iş, yanlış iş deniyor. Yani onun zannettiği gibi Allah gökte değil deniyor. Görüldüğü gibi İbn Teymiyeci'nin delil getirdiği ayetlerin hiçbirisinde Allah gökte denmiyor. Gökte diyenin kafir olacağını ehl-i sünnet alimleri açıkça bildiriyor. Bu alimler o ayetleri bilmiyor muydu da Allah'a mekan ittihaz edenleri tekfir eylediler? Allah mekandan münezzehtir. Selefi genç diyor ki, Mülk suresinin göktekinin sizi yere geçirmesinden, taş yağmuruna tutmasından emin mi olduğunuz mealindeki on altıncı ve on yedinci ayetleri, Allah'ın gökte olduğuna kesin delildir. Bunun için Allah mekandan münezzeh demek yanlıştır. Cevap: Bizi yere geçirecek, taş yağmuruna tutabilecek olan elbette Allahü Teala'dır. Ancak burada gökteki ifadesinden oradakinin Allah olduğunu söylemek yanlış olur. Mesela Boğaz Köprüsü Demirel'in, Fatih Köprüsü ise Özal'ın eseridir cümlesinden, bu köprüleri bizzat yapanların Demirel ve Özal olduğu anlaşılmaz. Başkaları yapmıştır ama bunlar yaptırdığı için onlara nispet edilmiştir. Canları alan da Allahü Teala'dır. Fakat Azrail aleyhisselam vasıtasıyla aldırır. Bize taş yağdıracak olan da Allah'tır. Fakat bunu bir melek vasıtasıyla yapar. Bunun için gökteki denmiştir. Yani gökteki görevli melek demektir. İmam-ı Beydavi de sizi yere batıracak veya sizi taş yağmuruna tutacak olan Allah'ın bu alemin tedbirine vekil ettiği melekten emin misiniz diye açıklıyor. Genç diyor ki, Taha suresinin Rahman arşa istiva etmiştir mealindeki beşinci ayeti de açıkça Allah'ın arşta oturduğunu göstermektedir. Onda değişiklik olmaz, hep orada oturur. Selef alimleri bu ayeti tevil etmemiş, aynen kabul etmiştir. Tevil etmek Kur'an'a aykırıdır.
Cevap: Asıl tevil eden sensin. İstivaya oturmak anlamı vermek tevildir. Selef alimleri istiva vardır, keyfiyetini bilemeyiz buyurmuşlardır. Allah'a oturur demek, onu mahluka, insana benzetmek olur. O hiçbir şeye benzetilemez. Kur'an-ı Kerim'de onun benzeri hiçbir şey yoktur buyuruluyor. Şura suresi on birinci ayeti. Görüldüğü gibi onu bir şeye benzetmek bu ayete aykırı bir tevil olur. Yine Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allah arşa istiva edendir. Nerede olsanız o sizinle beraberdir. Hadid suresi dördüncü ayeti. Doğu da batı da Allah'ındır. Nereye dönerseniz Allah'ın yüzü oradadır. Bekara suresi yüz on beşinci ayeti. Allah her şeyi kuşatmıştır. Nisa suresi yüz yirmi altıncı ayeti. Allah göklerin ve yerin nurudur. Nur suresi otuz beşinci ayeti. Eğer bu ayetler tevil edilmezse Allah hem arşta hem de her yerde olduğu anlaşılır. Onun için halef alimler, cahillerin yanlış anlamaması için tevil etmek zorunda kalmışlardır. Genç diyor ki, Allah göktedir. Allah yer semasına inip kulların amelini seyreder hadislerine ne diyeceksiniz? Bu hadisler açıkça Allah'ın gökte olduğunu göstermiyor mu? Cevap: Yukarıdaki sözlerinle bu tezat, çelişki içindedir. Allah arştaysa gökte olmaz. Sonra gök bir tane değildir. Kur'an-ı Kerim'de göklerin yedi kat olduğu bildirilir. Birinci kat, ikinci katın yanında nokta kadardır. İkinci kat, üçüncü katın yanında da böyledir. Her kat böyledir. En üstünde arş vardır. Ehl-i sünnet alimleri istivayı Allah arşa hükmeder diye açıklamışlardır. Peki Allah arşın hakimi de göklerin ve yerin hakimi değil midir? Hepsine hükmetmez mi? Niye sadece arşa istiva etti denmiştir de göklere de istiva etti denmemiştir? Bunu bir örnekle açıklarsak kolay anlaşılır. Türkiye başbakandan sorulur demek, İstanbul, İzmir sorulmaz demek değildir. İstanbul valinin elinde denince ayrıca Beşiktaş ve Fatih'i de söylemek gerekmez. Arş da yer ve göklerden büyük olduğu için sadece arş denmiştir. Ancak yine cahiller yanlış anlamasın diye hepsi de bildirilerek şöyle buyurulmuştur. Göklerin, yerin ve arşın Rabbi olan Allah, onların vasıflandırdıklarından münezzehtir. Zuhruf Suresi seksen ikinci ayeti. Müteşabih ayetleri tevil etmek. Selefi genç diyor ki, Allah arşta istiva etmiştir. Hep orada oturmaktadır. Onda hiç değişiklik olmaz. Ayetler tevil edilmez, aynen anlaşıldığı gibi söylenir.
Cevap: Gencin Allah'ta değişiklik olmaz demesi doğrudur. Ama bu onun oturma görüşünün yanlış olduğunu gösterir. Haşa Allah arşta oturuyorsa, onda değişiklik olmayacağına göre hep orada oturuyor demektir. Ama birçok ayetin zahir manalarına göre Allah'ın yerde, gökte ve kainatın dışında olduğu da anlaşılıyor. Böyle olunca arşta olmadığı da anlaşılıyor. Şu ayetlere bakalım. O göklerde ve yerde tek Allah'tır. En'am suresi üçüncü ayeti. O gökte ilahtır, yerde ilahtır. Veya gökteki ilah da, yerdeki ilah da O'dur. Zuhruf suresi seksen dördüncü ayeti. Bu ayetlerden haşa Allah'ın hem yerde ve hem de gökte olduğu anlaşılabilir. Böyle inanmaksa küfürdür. O her şeyi kuşatmıştır. Fussilet suresi elli dördüncü ayeti. Bu ayetten de haşa Allah'ın kainatın dışında olup her şeyi kuşattığı anlaşılıyor, bu da küfürdür. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nuru içinde ışık bulunan bir kandile benzer. O ışık bir cam fanus içindedir. Fanussa inciye benzer parlak bir yıldız gibidir. Doğuya da batıya da nispet edilmeyen mübarek ağacın zeytininden çıkan yağla tutuşturulur. Bu yağ ateş değmese de ışık verecek aydınlıktadır. Bu nur üstüne nurdur. Allah dilediğini nuruna kavuşturur. Allah insanlara böyle temsiller getirir. O her şeyi bilir. Nur suresi otuz beşinci ayeti. Bu ayette de haşa Allah'ın bir nur olduğu, gökleri de yeri de aydınlattığı anlaşılıyor. Bir selefi de Allah nur olduğuna göre her yeri aydınlatıyor ve her yerdedir demişti. Böyle bilmek de küfürdür. Bu ayetler tefsirlerde açıklanmıştır. Açıklamasız ayetleri okumak bu bakımdan da çok yanlış olur. Bu ayetler gencin dediği gibi tevil etmeden, açıklamadan olduğu gibi anlaşılırsa, haşa Allah'ın hem yerde hem gökte, hem arşta, hem kainatın dışında, hem bir nur, bir ışık olduğu da anlaşılır. Gencin arşta devamlı duruyor demesi bu ayetlere zıttır. Arş yaratılmadan önce haşa Allah nerede duruyordu? Oturmak, yorgunluk ve acizlik değil midir? Haşa Allah aciz denir mi? Müteşabih ayetler tevil edilmez, keyfiyetini Allah bilir denir. Yanlış anlaşılmaması için mana verilecekse görülen manası verilmez. Şu ayetlere de bakalım. Kıyamet günü yeryüzü Allah'ın avucunda olur. Göklerde sağ eliyle dürülür. Zümer suresi altmış yedinci ayeti.
Allah'ın eli onların elleri üzerindedir. Fetih Suresi onuncu ayeti. Şura Suresinin on birinci ayetinde o hiçbir şeye benzemez buyruluyor. Haşa Allah'ın avucu ve eli denince insana benzetilmiş olur. O hiçbir şeye benzemez ayetine göre onu insana benzeten, arşta insan gibi oturuyor diyen kafir olur. Üç ayeti kerime meali de şöyledir. İsa Allah'ın Resulü ve Meryem'e ulaştırdığı kelimesi ve ondan bir ruhtur. Nisa suresi yüz yetmiş birinci ayeti. Meryem'e ruhumuzdan üfledik. Tahrim suresi on ikinci ayeti. Adem'e şekil verip ruhumdan üflediğim zaman secdeye kapanın. Hicr suresi yirmi dokuzuncu ayeti. Bu ayetlerden de haşa Hazreti İsa'nın ve Hazreti Adem'in Allah'ın nurundan bir parça olduğu ve Allah'ın da insan gibi ruhu olduğu anlaşılabilir. Onun için ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiği şekilde müteşabih ayetlerin keyfiyetini bilmeyiz demelidir.